Hepinize ameliyathaneden merhaba. Bugün aşırı kilo kaybı sonrasında memelerinde ciddi hacim eksikliği olan, volüm eksikliği ve sarkma oluşan hastamıza protezli meme dikleştirme ameliyatı gerçekleştireceğiz. Şimdi bugünkü hastamda ben damla şeklinde bir e, protez seçtim. Hastamda değişik bir e, yöntem kullanmam gerekti. Her hasta, özellikle aşırı kilo kaybı sonrasında, her hastanın deformitesi, bu meme için olabilir, karın için olabilir, kol için olabilir, birbirinden farklı. Dolayısıyla standart tek bir teknikle bütün problemleri çözmemiz mümkün değil. Bugünkü hastamızda da genellikle protezli meme dikleştirmelerde yuvarlak protez kullanırken bugünkü hastamda başka sekonder, başka problemler de olduğu için damla şeklinde bir protez seçtim. Şimdi protezimi yıkıyorum. Burada da e, kapalı teknikle yıkıyorum. Yine kapalı teknikle birazdan meme lojuna protezi yerleştireceğim. Protezli meme dikleştirme ameliyatı ortalama olarak üç buçuk dört saat süren bir ameliyat. Ee, hasta memnuniyet oranı yüksek olan ameliyatlardan bir tanesi. Ameliyat sonrasında görüşmek üzere.